Merhaba arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Öncelikle bir konuya bir e, aydınlatma, açıklama getirmek istiyorum. E, şimdi bazı arkadaşlarımız yok, Twitter'daki bilgileri veriyorsunuz e, ya da e, sosyal medyadaki bilgileri veriyorsunuz gibi bir takım eleştirilerde bulunmuş. Şimdi e, bilgi e, sosyal medyaya da düşmüş olabilir. Bizim e, arkadaşlarımız vasıtasıyla, bakanlık çalışanları vasıtasıyla elde ettiğimiz bilgiler de olabilir. Bunlar e, yani gökten inen bilgiler değil arkadaşlar. Tabii ki de elde eden bazı arkadaşlarımız da sosyal medyaya yazabiliyorlar. Biz de buradan sizleri en erken, en kısa zamanda aydınlatmaya çalışıyoruz. Amacımız bu zaten, bilgilenmenizi sağlamak. Ee, diğer türlü de para kazanma gibi e, bir amacımız yok buradan. Ee, onun da bilgisini verelim. Sadece amacımız sizleri aydınlatmak. Öğretmenlerle ilgili her türlü sorun ve konularda, bunun en başında da atamalar geliyor. Çünkü atamalarla ilgili çok soru var. Biz de bunları cevaplamaya çalışıyoruz. Şimdi yeni gelen bir yazı var arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nden bu yazı nedir? Emeklilik ön başvurusu. Emeklilik ön başvurusu arkadaşlar yazıda belirtildiği üzere yirmi iki Nisan yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında ön başvuruların alınacağı söylenmekte. Şimdi burada önemli olan çıkan sayı yirmi dört Mayıs itibariyle belli olacak ve iki bin yirmi dört atamalarının nasıl şekilleneceği üzerine konuşabileceğiz. Atamaların ne kadar verileceği üzerine yorumlarda bulunabileceğiz ve detayları o saatten sonra gelmeye başlayacak. O zamana kadar iki bin yirmi dört K P S S sınavına girecek arkadaşlarımız sınava yoğunlaşsınlar öncelikle. Ee, onun dışında dün kabine toplantısı sonrası atama haberi beklendi ve Cumhurbaşkanı beklenilen açıklamayı yaptı. Zaten bu bize e, nasıl bir atama olacağının haberini veriyor. Dedik ki bu sene atama e, olacak. E, olmazsa da ikisini birleştirip yapılacağını söylemiştik ama atama gelecek değerli arkadaşlarımız. E, az bir miktarda atama yapılacağını söyledi Cumhurbaşkanı. Çünkü miktarı yüksek olsaydı kendisi açıklama yapardı. yirmi bin dahi olsa kendisinin açıklayacağını düşünüyorum ben buradan. Muhtemelen on on beş bin civarında bir atama beklenmekte. E, Milli Eğitim Bakanı muhtemelen bu açıklamayı yapacaktır. Cumhurbaşkanı yapmadığına göre. Çünkü dünkü toplantıda atamalarla ilgili, sayılarla ilgili konuşulduğu söyleniyor. E, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda on bin atamada direttiği söyleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda daha çok arttırmak istediği, e, öğretmene ihtiyacı olduğunu belirttiği bilinmekte. E, yani ortalama olarak arkadaşlar dediğimiz gibi on beş bin civarında bir atama bekleniyor. Bunu da Milli Eğitim Bakanı önümüzdeki günlerde açıklayacaktır. Artık çok az kaldı diyebiliriz. Nisan ayı e, bitmeden muhtemelen açıklanması beklenmekte. Mülakatlarla ilgili de bize gelen e, duyumlar arkadaşlar, kulis bilgileri üzerinde çalışıldığı yönünde. Yetişir yetişmez bilemem ama e, mülakatla ilgili, yeni mülakat sistemiyle ilgili çalışmaların devam ettiğini söyleyebilirim. Bu seneki arkadaşlar için tamamen sürpriz olacak. Ama önümüzdeki sene yüzde yüz yeni sistem mülakat uygulanacağı benziyor arkadaşlar. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Yani kontenjanlarla ilgili yüzdelikleri verdik ama yine yorumlarda yazan arkadaşlara yardımcı olmak adına bir güncelleme yapacağım. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.